Algoritmalar. Kim kimi yönetiyor, kim kimin tercihlerine göre kimi şekillendiriyor belli olmayan bir sistem. Sadece reklam verenler için veri topluyorlar zannediyorsun. Yanılıyorsun. Sosyal medya günümüzde kitleleri yönetmenin en etkili yoludur. Asıl amacı herkesi aynı psikolojiye sokmak ve kafanı gerekli gereksiz şeylerle doldurarak senin şahsi sorunlarını, şahsi düşünceleri unutturmaktır. Başta sevdiğin içeriklerle başlar. Sevimli görünüp kendine bağımlı eder. Sonrasında yavaş yavaş aykırı, sinir bozucu şeyler görmeye başlarsın. Sen yorum yazıp tepki gösterdikçe daha çok karşına çıkar ve tüm sinirini yorumlarda atarsın. Kendi yaşadığın sorunları küçümsemeye başlar, artık gerçek şeylere öfkelenmezsin. Sistem seni aynı şeyleri gülüp aynı şeylerden nefret eden bir robota dönüştürmüştür. Algoritma duygusal değil. Onun için ne hissettiğin değil, ne kadar hissettiğin önemli. Sen sadece bir içerik izliyorsun sanırsın. Ama onlar senin parmak hareketlerinden neye güvenip neye korktuğunu çözer. Güvendiğin şeyleri kullanarak seni manipüle eder. Tıpkı yapay zeka ile siyasetçilere, ünlülere ve belki de idolüne yatırım tavsiyesi yaptıran dolandırıcı reklamlar gibi. Bir noktadan sonra izlediğin bütün içerikler aynı olmaya başlar. Ama artık sen neden hep aynı içerikleri izlediğini sorgulamadan kaydırmaya devam edersin. KVKK metni açıktır. Fakat başka ülkelerdeki firmalara etki etmesi zordur. Yani bu konuda hakkını aramak fazlasıyla maliyetlidir. Onlar ise senin bütün bilgilerini şirketlere satar. Satamadıklarını da hackerlar zorla alır. Hatırlar mısın, E-Devlet'e hacklendi haberleri çıktı. Yalanlansa da kimlik bilgilerimiz Dark Web'de dolaşmaya devam ediyor. Bu bilgiler önce Dark Web'de Genesis Market adında bir sitede pazarlandı. 2023 yılında FBI'nin yaptığı bir operasyonla Genesis Market kapatıldı. Fakat bu bilgiler kaybolmadı. Farklı alışveriş sitelerine yayıldı. Bugün ise Discord, Telegram gibi platformlarda bu veriler dolaşmaya devam ediyor. Yani senin vatandaşlık numarana kadar her bilgin hackerların elinde. Ama emin ol, sosyal medyada var olan bilgilerin vatandaşlık ve telefon numarandan çok daha tehlikeli. Çünkü sosyal medya seni tanıyor. Belki senden daha iyi tanıyor bile olabilir. Kimlerden hoşlandığını, nerelere gitmek istediğini, nelere ihtiyacın olduğunu, ne tarz giyinmeyi sevdiğini, ne tarz yemekler yediğini biliyor. Arzularını ve bütün ihtiyaçlarını kullanarak sana özel reklamlar hazırlayıp sana özel içerikler sunuyor. Hani muhalefet arasında sık kullanılan bir söz vardır ya, kim oy veriyor bunlara?
Onlara çoğunluk oy veriyor. Ama sen sosyal medyadaki yankı odanda hapsolduğun için onları değil, senin gibi düşünenleri görüyorsun. Tabii bunu dedim diye beni bir gruptan sayma. Ben sana gerçekleri anlatıyorum. Seni bu kadar iyi tanıyıp algılarını yönetiyorlar. Üstüne senin verilerinden deliler gibi para kazanıyorlar. Senin adın, zevklerin, korkuların ve öfkelerin onları zengin ediyor. Platform politikaları interneti kocaman bir oyun parkına çevirdi. Herhangi bir isyan, haklı bir eleştiri, sert içerik, karanlık tema, platform eleştirisi kullanıcının yaşı kaç olursa olsun engellere maruz kalıyor. Bir özgürlük tanımı uydurmuşlar ve işlerine gelmeyen her içeriği engelliyorlar. Politik doğruculuk üzerinden ilerleyerek insanların fikirlerini söylemesini engelliyorlar. Ve engellenen insanlar kendilerini suçlu zannediyor. Sadece onlar gibi düşünmedikleri için. Kendini korumak zorundasın. Tabii ilk önerim sosyal medya kullanma. Ama bunu yapamayacağını biliyorum. O yüzden beni iyi dinle. Öncelikle bir VPN satın al. Bu sayede konumunu göremezler. Özellikle satın al diyorum çünkü ücretsiz olanları kullanırsan senin verilerini ele geçirirler. Unutma, bedava peynir fare kapanında olur. Sonrasında mail adresini yöneten firmanın bilgilerini ifşalamaması için Proton Mail'e geçiş yap. Proton Mail'in çalışanları dahi senin verilerini göremiyor. Güçlü şifre oluşturma araçları kullan. Bu sayede hackerların işi zorlaşır. Verilerini bulut uygulamalarında değil, harici disklerde sakla. Eğer verilerini internet üzerinde saklarsan internet üzerinden ulaşılması çok daha kolay olur ve bu sayede ele geçirilir. Uygulamalara izinleri minimumda tut. En azından yasal yollarla senin telefonuna erişim sağlayamasın. Tarayıcı olarak Tor Browser ya da Firefox kullan. Ayarlarını kendin yap. Çünkü kendi güvenlik seviyeni kendin belirlersin. Arama motoru olarak da DuckDuckGo ya da Brave Search kullan. Bu arama motorları senin bilgilerinle, ne aradığınla, neden aradığınla ilgilenmiyor. Bilgisayarında Linux tabanlı sistemlere geçiş yap. Bu sayede bilgisayarını kişiselleştirmiş olursun ve bilgisayarını senden başkası kullanamaz. Telefonda Pixel kullanıyorsan Graphene OS, Android kullanıyorsan Lineage OS ya da MicroG sistemlerini kur. Bu sayede telefonun firmaların takibinden çıkar. Maalesef iPhone için sadece onların güvenlik sistemine güvenmemiz lazım. Mesajlaşmak için SimpleX, Signal ya da kanalımızın da grubunun bulunduğu Matrix altyapılı sistemleri kullan. Bu sayede özel yazışmaların kimsenin eline geçmez. GPS olarak da offline kullanabileceğin Organic Maps'e geç. Bu sayede kimse nerede olduğunu bilemez, internet bağlantın olmadığı sürece GPS servisi de nerede olduğuna erişemez. Dijital çağdayız. Kendini korumak zorundasın. Ve bu çağda zihnini korumak bedenini korumaktan daha kutsaldır. Ben Mert Tamtürk. Bir sonraki videoda daha derine iniyoruz.